Son günlerde basında çıkan yanlış bir haberi düzeltmek için toplandık. Açılay Tan Hanım estetik operasyon randevusunu benim için aldı. Kendisi için değil. Sağ olsun. Göğüs ameliyatı olacak kişi Açılay değil. Benim bir eski sevgilim. Kendisine jest olarak bu operasyonu hediye ediyorum. Dedim ki Silikon Vadisi'nde bir tatil mi istersin yahut silikon mu? İkincisi dedi. <laughs> Gülmediniz. Espriyi anlamadınız mı?
Evet, bu sabah böyle tuhaf bir basın toplantısı olayların adamı Çağatay Koçtuğ'dan geldi. Göğsüne silikon yaptıracak kişi Açılay Tan değildi diyor ki zaten biz de böyle tahmin etmiştik. Dünkü programda da konuşmuştuk değil mi Müge?
Evet Gülşen. Ayrıca Açılay Tan'ın hiç tarzı değil böyle şeyler. O çünkü biliyoruz hep sanatıyla gündeme gelmek istiyor.
Zaten Açılay'ı sık sık festivallerde de görüyoruz.
Kesinlikle. Şimdi Gülşen esas soru şu. Acaba bu silikon yaptıracak olan hanımefendi hangi eski sevgili? Biz bir liste yaptık. Söz konusu Çağatay Koçtuğ olunca o liste uzayıp gitti.
Peki Müge, ben kendi teorimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Bence bu kişi efendim Deniz Alsancak.
Öyle mi?
Ne? Na- nasıl ya?
Bence öyle ama istiyorsan gel şu listenin üzerinden isim isim geçelim.
Ne diyorlar Açılay ya? Ay tatlım, Allah aşkına takma böyle şeyleri.